Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle yeni yama notlarını biraz inceleyelim ve gelecekte olan etkinlikleri ve arayüz güncellemeleri hakkında biraz paylaşım yapalım. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere eskiden olan sistemlerimizde koleksiyon sistemimiz yoktu bildiğiniz üzere. Şimdi daha farklı bir koleksiyon sistemimiz geliyor. Ne koleksiyonu? Başarımlar sistemimiz de artık güncelleniyor. Gerçi bununla ilgili sizlere bir bilgi paylaşmıştım arkadaşlar. Yani burada görmüş olduğunuz sistemin nasıl çalıştığını şu şekilde anlatabilirim size aslında. Normal olarak arkadaşlar her bir koridorun bir seviye barı var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi XP, altın koridoru, orman, dolaşım ve orta koridor oyuncuları için. Ve bunlar sırayla arkadaşlar şu şekilde bir gösterişi sağlanacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Archmage falan en maksimumuysa da şöyle görmüş olduğunuz gibi kaç 7, 8, 9'a kadar çıkıyor arkadaşlar. Bu diğer koridor oyuncuları içerisinde de geçerli. Aynı sistemde ama farklı bir şekilde kombinasyonları gösteriliyor arkadaşlar. Örneğin dolaşım mainci olduğumuzu düşünecek olursak biz görmüş olduğunuz gibi Guardian diye yazmış korumacı 4. 5. 6. 7. 8. 9. şu şekilde. İsim kartında da farklı kombinasyonlarda gözükecektir arkadaşlar bu arada. Yani profiliniz bilgisinde de aynı şekilde şöyle gösterilecek arkadaşlar. Profilinizi açan kişi baktığında Sihirdar Vadisi'nde görmüş olduğunuz gibi seviye 1, 2, 3, 4. Bakın görmüş olduğunuz gibi sürekli logo değişiyor, renk değişiyor. Ekstradan bir parlaklık da artıyor görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde güncellemeler olacak arkadaşlar. Bu şekilde gelecek arkadaş. Ve kariyer başarıları sisteminizde artık bu şekilde gözükecek arkadaşlar. Yani sistemlerinizde oynadığınızda toplamda ne kadar başarı aldığınızla ilgili görseli de bu şekilde göreceksiniz bu saatten sonra. Ödüllerinizi de böyle daha rahat bir şekilde göreceksiniz bu arada. Maksimum 70'e kadar çıktığınızı ve gelen ödülleri daha rahat bir şekilde inceleyebileceksiniz bu sayede. Bir de arkadaşlar bu sezon başarımları bize ne kazandırıyor diyeceksiniz arkadaşlar. Anladığım kadarıyla bazı içerik üreticilerini izlediğim kadarıyla arkadaşlar o şekilde diyeyim. Buna göre bir eşleştirme atacaklarmış anladığım kadarıyla. Yani şöyle baktığımızda da bir soru işareti, ampul işareti var arkadaşlar. Şu şekilde başarım sistemi yenilenmesi artık bu şekilde gözükecek arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bakın başarı sistemlerinde artık ne kadar ilerleme katlettiğinizi bu şekilde görebileceksiniz. Başarı sistemimizin yeni güncellenmiş halinde buradan öğrenmiş olacaksınız bu sayede. Ayrıyetten şu şekilde hemen listenizde bu şekilde yenileyebiliyorsunuz ayrıca. İstediğiniz başarı madalyalarını siz kendiniz seçip koyabiliyorsunuz. Ayrıyetten de başarı stili seviyelerinizi de bu şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. XP almanız içinse görevlerinizin artması gerekiyor arkadaşlar. Görev sistemini de zaten göstermiştim. Şu sağ tarafta bulunan görevleri tamamladıkça buranın seviyesi artıyor arkadaşlar. Sezon başarım sistemini ekranınızda artık oyun içerisinde görmüş olduğunuz gibi başlangıçta bu şekilde gözükecek. Ve profilinizde de bu şekilde gözükecek arkadaşlar. Hemen koleksiyon seviyenizin solunda arkadaşlar görünebilecek. Gördüğünüz gibi. Ayrıca de arkadaşlar sol tarafta da pencere baloncuğu kısmında da arkadaşlar bu şekilde gözükecek arkadaşlar. Stillerinizi kendiniz göstereceksiniz. Ve hasar sistemleriniz de bu şekilde görünecek. Artık önemli hareketler yapıldığında görmüş olduğunuz şöyle bir imaj alacaksınız. Bilgi paylaşımı içerisinde. Ayrıca de tabii ki de her yeni sezonda stil görevini tamamlayarak da özel bir sezon renklendirilmiş kostüm kazanacaksınız arkadaşlar bu sayede. Onların da kafanızı karıştırmasın. Burada da arkadaşlar başarımın ilerlemesi için anlık olarak takip et ve profilini de daha etkileyici hale getirmeniz için ise şu şekilde bir sistem getirmişler arkadaşlar. Gayet güzel bu arada. Ben beğendim. Yani ne kadar katlettiğinizi ve ne kadar zor görev olduklarını buradan öğrenebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Başarım oranları yüzdesi falan var gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar tamamlamaya yakın. Yani bunlar ne demek arkadaşlar? Şu tecrübe puanını almanız için, yani seviyesini arttırmanız için bu sağ taraftaki görevleri görüyorsunuz. Bunların öncelikle devam ettirmeniz gerekiyor ki bunları tekrarlanabilir başarım ne demek oluyormuş? Maksimum başarım seviyesine ulaştıktan sonra ise başarım puanını biriktirmeye devam edebilir ve daha fazla sezon başarımı puanı kazanabilirsin. Yani bu görevi ne kadar çok yaparsan buraya ekstra da puan ekliyor arkadaşlar. Başarım puanı. Ve bu sayede bu görevi mesela ki Archmage görevini, yani sihirdar orta koridor oyuncusu seviyesini arttırmanız için bu sol tarafta, sağ taraftaki görev tarafını bitirmeniz gerekiyor. Bunları ne kadar bitirirseniz buradaki XP'nizi de bu şekilde arttırabilirsiniz. Yani sezonda yenilendiği zaman ya da ilerleyen zamanlarda arkadaşlar bu sistem gelecek. Gayet güzel. Belki diyorum, bunu da söyleyeyim. Gerçi emin olarak söylemeyeyim size arkadaşlar. Rahat oyuncu bulabilirsiniz kendinize ya da eşleştirmeye biraz katkı sağlayabilir gibime geliyor arkadaşlar. Yani bu sistemin bütün ayrıntılarını okuyup, yani şu yazıların hepsini okudum arkadaşlar. Hepsini. Ve sistemin nasıl çalıştığını da okudum. Yani anladığım kadarıyla eşleştirmeye de biraz katkı sağlayacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Katkı sağlarsa gayet oyun düzenli ve akıcı olmaya devam eder. Belki benim bu kadar sövdüklerim, küfür ettiklerim boşa gitmiş olur en azından şu oyuna karşı.
Bakıyorum. Ah, Zafer'deyim, Mystic'in bende ne işi var? Hadi bana bunu açıkla Montoncuğum. Ben zafere çıktığımda bu Mystic benimle niye eşleşiyor? Bu
Bakalım. Ve diyebilirsiniz ki ileriki saflarda gelecek olan bir etkinliğimiz var mı? Yani şu anda görmüş olduğumuz kadarıyla arkadaşlar senaryo karakterleri tekrar gelecek gibi arkadaşlar. Ve ödül havuzuna da baktığımız zamansa yine klasik 4 tane kostüm görebiliyoruz. Yeni bir karakter gelebilir arkadaşlar bu kostüm sistemine. Ayrıca ise kolektör sisteminde olan zarif kostümleri de buradan alma şansınız olacak. Lükslerde de Lightburn, Epic kostümleri de almış olabilirsiniz. Yani yine aynı sistemde çalışacak arkadaşlar. Bingo modu olacak görmüş olduğunuz gibi. Yani gene klasik olacak olan bir şey. Hatta sizler için bakayım premium tedariğimiz var mı? 8'inde ve 7'sinde test sunucusuna göre gözüküyor arkadaşlar. 10'unda ve 14'ünde de bu da gözüküyor arkadaşlar. Saint Seiya'nın gelme süreleri bunlar da tabii ki de. Hatta sizinle bir tane bilet atalım bakalım. Bir tane çekiliş yaptık. Ne geliyor elimize? Bastık. Açtık kutuyu. Bir tane yeni bir kostüm aldık misal ki. Yani bunlar da sizler de bu şekilde alacaksınız. Bir de kafamıza takılmasın. Bu sol taraftaki koleksiyonun hayırlı olsun. Yeni kostüm No 53, yani 53. kostümün hayırlı olsun sistemi arkadaşlar. Bu şekilde de fena değil aslında. Ne zaman ne kostümü hangi <laughs> zamanda aldığımız filan bu şekilde belirlenecekmiş. İlginç, güzel. Yani Saint Seiya artık bu şey bittikten sonra, yani şu kostüm serisi bittikten sonrası da bu da gelecek herhalde. Senaryo karakterlerini almak için. Yani bingo modu yaparsanız tabii yine buradaki ödül havuzunda kızlarımızın en çok tercih edeceği Florian ve Angela karakterleri, ADC olaraksa Claude'cularımızın, bir de Change oynayan oyuncularımız için Ay Ressamı Change'in senaryo karakterlerini alma şansı olacaktır. Etkinliğimiz bu şekildeydi arkadaşlar ve ilerleyen saflarda tabii ki de nerf buff olayları olacak mı diye soracak olursanızsa, yani şu an biliyorsunuz ki Carmilla ile Yve karakterlerine bir buff revamp sistemi getirildi arkadaşlar. Şu anda da tekrar bir düzenleme sistemi var mı diye bakıyorum da bayağı bir var. Florian'da bir düşüş sistemi var. Stun etkisi 7 saniye değil 5 saniye kadar düşecekmiş bir nerfleme sistemi. Banet'te pasif yeteneğinin bir düzenlemesi yapılacağı gözükmekte. Buradan dondurabilir. Ekran görüntüsünü çekip İngilizce, Türkçe karşılığını alabilirsiniz.
Univer'de de bir bufflanma sistemi gerçekleşmiş arkadaşlar. Beceri 1 ile pasifteki bir özellikleri yavaşlama efektini %50'den %20'ye düşürmüşler. Beceri 1'ini. Pasifinde ise de görmüş olduğunuz gibi basit saldırılarını bir güçlendirmesini yapmışlar. Kimi artık basit saldırısı butonu sanırsam nerflenmiş. Lancelot düşüşte. Yve biliyorsunuz ki beceri 1'i bir güncelleme almıştı. Bir de pasif yeteneği 15'ten 20'ye çıkmıştı. Burada da bir aynı şekilde. Vexana ise uzun zamandan beri yok arkadaşlar. Neredeyse karşınıza bir glow çıkmadığı sürece Vexana almıyorsunuzdur büyük ihtimal. Vexana'da da beceri ikisinin görmüş olduğumuz gibi bir nerf'ü. Ultimate yeteneğinde de büyü hasarı 0'dan 80 ile 120 arasında, ekstra defansı 60-80'den 40 ile 60 arasına, Magic defansı 47 ile 40-60 arasına bir güncelleme yapılmış arkadaşlar. İlginç. Yani bu güncellemelerden sonra da artık bakalım oyun nasıl bir hal alacak. En çok tabii ki de bizim hoşumuza giden arkadaşlar, koleksiyon seviyesindeki başarım sistemimizin şunu gelmesi. Şu görmüş olduğunuz gibi bunlar artık geldikçe sizler de en azından daha rahat bir şekilde şöyle oyun başlanlarında bu şekilde gözükeceksiniz arkadaşlar, hangi seviyede olursanız. Şöyle bir bakalım, bir tane daha bir şey gelmiş arkadaşlar. İhtişamlı ejderha. Nedir bu? Şöyle bir bakalım. Bu kostümlerimizin özelliklerini de aynı şekilde yapabiliyormuşuz. Şöyle. Evet, renklendirici sistemiymiş. Bu tabii klasik kostümlere de aynı sistemde. Gelecek polisiye bakayım. Evet, bunlarda da aynı şekilde. Onur rozetlerimiz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet. Bunları açmak içinse tabii ki de koleksiyon seviyemizin gösterildiği kısım galiba bunlarda. Evet. Ustalığımız mı gözüksün, koleksiyon seviyemiz mi falan. Etkileşimli efektler. Aa, evet. Tabii. Bir de bu da bu var arkadaşlar. Arkadaşımıza like gönderebiliyormuşuz bu sayede. 5 tane varmış şimdi etkileşim efekti. Mesela biz bu arkadaşı seçtik. Şaplak atıyoruz böyle misal ki. Bunlar da güzel eylemlermiş misal ki. Gayet güzel. Badang'a bakalım misal ki buradan da. Badang'a yumruk attığımız falan. Gayet güzel. Evet, bir sonraki sistemlerde bu şekildeymiş. Lobi arka planı değişimi var. Özel lobi arka planı.
Eşleştirme atmosferi. Tabi bildiğimiz gibi yükleme efektlerimiz aynı şekilde. Etkileşime baktık. Onur rozetlerimize de baktık. Kostüm boyasını zaten bilenleriniz biliyordur. Evet, daha farklı sistemlerimiz yok galiba. Evet. Bu şekilde bir güncelleme gelecek arkadaşlar. Soluk alev, yeşil. Benim en çok hoşuma giden misal ki şu oldu. Bence bu daha güzel bence. Benim hoşuma giden bu oldu. Bunları da bir materyal parçası biriktirmemiz gerekiyor herhalde. Anca o şekilde. Zaten şurada şu an temelde 4 tane kostüm var. Daha da yokmuş. Evet, videomuzu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.